Aracından indi, köşede bekleyen adama kurşun yağdırdı. O dehşet anları güvenlik kameralarına böyle yansıdı. Olay İstanbul'un Esenyurt ilçesindeki bir sokakta meydana geldi. Sokağın köşesinde bekleyen bir kişinin yanına bir araç yaklaştı. Araçtan silahıyla inen bir şahıs sokağın köşesinde bekleyen şahsa ateş etmeye başladı. Mermilerin isabet etmesi sonucu yaralı şahıs sürünerek çevredeki bir dükkana kaçmaya çalıştı. Silahlı saldırgansa aracına tekrar binerek olay yerinden uzaklaştı. Yaralanan kişi çevredeki vatandaşların yardımıyla hastaneye kaldırılırken durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine giden polis ekipleri yaptıkları incelemenin ardından silahlı saldırganı yakalamak için çalışma başlattı. Olaysa bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.